Selam, ben chuucake alt çizgi X, uzun bir aradan sonra hoş geldiniz. Bugün M C'ler hakkında konuşmak istedim. Kanalıma abone olup like attıysanız başlıyorum. Bilmeyenler için K-pop sektöründe birçok M C yani sunucu var. Gerek eski gerek yeni. Örnek vermek gerekirse Treasure üyesi Jihoon, eski izone üyesi Yujin ve N C T üyesi Sanchan üçlü olan M C'lerden ikili olarak da en bilinen örnek Tex üyesi Sobin ve ohmygirl üyesi Arin. Sunucular genelde programlarda veya performanslarda yer alırlar. Yakın zamanda enhypen üyesi Sunghoon ve eski izone üyesi Wonyoung M C oldu ve baya dikkat çekti. Kimisi severken kimisi nefret etti. Beraber de Butter şarkısını coverladılar. Wonyoung eskiden de Hunja ve Hunjin ile M C olmuştu. O zaman da çok ilgi çekmişti. Hatta shipleyen bile çıkmıştı. Şahsen bana saçma geliyor. Genelde sadece arkadaş oluyorlar. Arin ve Sobin de bu sebepten çok linç yemişti. Netizenler uzak durmalarını falan istemişti. Bunlar bana aşırı boş geliyor. İki arkadaş neden samimi olmasın, gelip size mi bakacaklar sanıyorsunuz? Üzgünüm ama siz orada boş boş oturup oppam kızla onu yapamaz bunu yapamaz diyerek onların arkadaş ilişkilerini bozamazsınız. Kaldı ki sevgili olsalar sizi ne ilgilendirir? Wonyoung yine bu yüzden bolca linç yedi. Sadece arkadaş olduklarını düşünüyorum ben, gayet de tatlılar. Umarım Sobin ve Arin gibi araları açılmaz. Linçlerden sonra Sobin ve Arin uzak falan duruyorlardı. Bunun tekrar edilmesini istemem. Her neyse, video bu kadar olsun. İzleyenlere teşekkür ederim. Siz de fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Ayrıca sizler hangi idollerin M C olmasını isterdiniz yazmayı unutmayın. Keyifli günler dilerim hepinize.
상상했던 모든 순간들이 눈앞에 다가올 그때까지.